Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün videoyu erken başlattım. Biraz sohbet edeceğiz çünkü. Şöyle rünüm yakma, smite giriyorum, çarp giriyorum. Bunları öncelikle bir göstereyim. Zaten video içerisinde ben montajda yerleştiriyorum. Çok fazla öğretici Harley isteyen vardı. Bugün dilim döndükçe değinmeye çalışacağım. Umarım unuttuğum bir şey olmaz. Aklımdakileri söyleyeyim diye erken başlattım. Normalde badank kasıyordum, çok da güzel ama Triton Reis badankımı aldı benim. Ben de Harley içeriğini yapayım dedim. Çok fazla yorumlara yazıldı çünkü Harley'e gelsin diye. Her ligde kullanırsın. Bazı maçlar gitmiyor. Her maç gitmez. Ama gerçekten her ligde kullanabilirsin. Alt liglerde çok rahat lig yükseltebilirsin bu kahramanla. Ormancı rolünde oynayacağız biz. Mid'de oynayacağımız için, buff alacağımız için yakma girdim. Yakma zaten Yıldırım Copu'yla birlikte tetiklendiğinde tek atan bir rün. Ondan dolayı Harley oynarken mid'de tercih edin. Yani mid dediğim ormancıdır vesaire. Blue buff aldığınızda normalde manayı daha az tüketen bir rün var. Onu tercih ediyorum solo lane oynarsam eğer. Bugün ama ormancı rolünde oynayacağız. Hızlı, gerçekten çok hızlı. Orman dönen çok mekanik. Adeta bir ninja. Bak bu karaktere büyücü diyen, tamam mı? Bu karaktere büyücü diyen Harley'i bilmiyordur. Bu karakter suikastçı kardeşim. Bu bir assassin, bu bir ninja, bu bir Helkurt, bu bir Hayabusa.
To Mobile Legends.
Şimdi bunu önereceğim ama almayacağım.
Till the enemy reaches the
Mantık anlattım daha önceki videolarımda. Midi itiyorsunuz. Ondan sonra alıyorsunuz XP'den faydalanabilmek için. XP alıp normal rotasyonum var. Onu da göstereceğim. O rotasyonu attığımızda zaten 4 level oluyoruz hızlıca. Mid'deki büyücümüzle birlikte itiyoruz. Büyücüdür artık ne olursa herhangi bir karakter.
僕の髪を
Sonra onları salacağım. Onlar ikili takılıyor. Şu an meta Mystic Ligi'nde 2 mid olarak dönüyor ama 3 başlıyorsunuz ilk başlangıçta. Bunu da ben alırsam güzel olur.
特殊な 攻撃スキルを持ってるぜ。
Çok güzel. Şimdi buff'ımızı da hızlayalım. Javet muhtemelen red'den başlamıştır. Javet çok hızlı orman dönüyor. Benim de hemen orman stack'ini ikinci seviye yapıp o açığı tamamlamam lazım. Smite'ı atabilirim. Biraz görüş alayım. Tamam, atacağım. Gelen melen olur diye bekletiyorum. Baktım gelmiyorlar. Atıyorum çünkü Smite hasarımızı arttırıyor.
スキルを持ってるぜ。
Hemen red'i de alacağım. Muhtemelen bu red zaten bizi 4 level yapabilir. Çünkü Küçük Akdeniz bizim tarafımızdaydı. Onu da aldık. Güzel, Chu da onu kesmiş. Şimdi o adam flash atmış olabilir. Duymadım ben. Takip de etmedim ama üstte. Onlar da üstte rotasyon atıyor. Ben bu tarafta tekim ama umarım üstte ölmezler.
Tamam. Çıktılar sanırım. Şimdi bu adam flash'ını atmıştır diye tahmin ediyorum. Yani fiskesini atmıştır diye tahmin ediyorum. Bunu alacağım, burayı campleyeceğim. Bu adamı düşürebilirim fiskesi gelene kadar. Atmadıysa da kaçabilir ama. Attığını düşünüyorum ben. Saldır gel. Gel baboş. Görüş. Geliyor. Bekle. Kalkanı da kıracağım. Kalkanı da kıracağım. Ultim üzerinde. Bir tane vur. Çok güzelsin Çu. Harikasın. 10 numara. İşte bu kadar. Senkronize oynadık. Güzel oynadı çocuk. Tamamladı hasarımı. Muhtemelen dediğim gibi fiskesini de almıştır. Çünkü erken seviye fightlarında genelde speller konuşuyor. Üste de geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Ayakkabım olmadığı için biraz yavaş geliyorum. Tamam, güzel tamamlamışlar. Şu ormanı alabilirim. Gelmişken hazır karşıdan bir orman eksiltelim. Ormanı da hızlı alıyor zaten. Şu küçüğü de dokunacağım bir tane. Şimdi benim haritada görüşüm yok. O yüzden dikkat etmem lazım. Javet beni saniyeler içerisinde tekleyebilir. Şapkamı da atsam. Alta gitmişler. Kuleye vuralım. Bunları yapın arkadaşlar. Haritayı çok iyi takip edin. Her şey haritada. Alırsın baboş, sen bunu al. Kemplesek buraya geçen olur mu? Kuşu bitecek. Devam. Çok güzel. Öldü o. Önüme düştü zaten. Bunlar öldü. Çıkmam lazım benim. Hasar atamam oraya şu an. Hiç kitap almadım.
特殊な攻撃スキルを持ってるぜ。
Bana job lazım şu an. Job'u önereceğim. Orman siteyi ikinci seviyede bıraktım. Job'a gidiyorum direkt çünkü job olmazsa olmazı Harley'in her zaman ilk itemdir. Alın arkadaşlar. Ondan sonra orman siteğinizi 3 yaparsınız zaten. Ama ilk job'u alın. Job olmazsa olmaz. Ve yakmayı tetikleyen bir item. Yakmayla tek atmanızı sağlıyor. Hemen normal rotasyonumuzu hızlıca atalım. Farm durumumuz fena değil. Turtle da aşağıda. Jav Turtle'a mı girdi? Smite'ım yok. Tüh. Saldır saldır geliyorum. Saldır saldır. Tekmele onu keseyim. Tekmele baboş. Kaldır havaya, çok güzel. At bakayım. Kartları yedirdim ama ölecek mi? Yok, ölmedi. Bir canı kaldı. Tahmin etmiştim ölmeyeceğini. Bunu alırsam çok güzel olacak. En azından Turtle'ını almış oluruz. Güzel. Bu elemana smite'ım var. Atıp düşürebilirim. Gel buraya. Minyona kaydı biraz smite ama olsun. Arkadaşlar pembe orman item'i, smite, çarp, işte pençe yeteneği ne derseniz deyin. Değişik terimler kullanılabilir.
O şu özelliğe yarıyor. Attığınızda rakibin 3 saniye falan savunmasını düşürüyor. Bak buraya geliyorlar. Çu. Çu buraya gelecekler. Gel. Çu. Kardeşim. Kitledim buna. Hop. Güzel. At onu, at onu. Tekmele, tekmele. Adamsın lan. İşte bu. Güzel oynadı çocuk.
かっこいいことが大好
Solo girdim. Hiçbirini tanımıyorum ama takip ediyorlar beni. Güzel oluyor. Takip etmezlerse sıkıntı yaşardım da. Devam. Oyna baboş. Güzel takip ediyor çocuklar. Bravo.
綺麗な魔法に似合うんだ。
Baboş onun kalkanını kırarım ben. Saldır. Saldır. Kalkanını kıracağım. Kırdım. Ultim de var üzerinde. Devam. İyileştirimi de bozdum. Kart yedireceğim. Arkadaşlar Harley'de Q attığınızda sonrasındaki düz vuruşlarınız hızlanır. Bunu bilin. Ona göre düz vuruş yapmayı ihmal etmeyin. Sadece kart yedirmeye çalışmayın. Onun da bilgisini vereyim.
持ってるぜ。
Şapka attıktan sonra mesela belli bir sürede hareket hızı kazanırsınız. Zaman içerisinde azalır. Onu da söyleyeyim. Ultiyi anlatmaya gerek yok zaten ama önünüze geleni atmayın. Geldim. Attım ona. Kart yediremedim. Bir tane vurmam lazım. Tamam güzel. Job bitti. Vur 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 vur. Güzel. Onu da keseceğim. Zıpla babuş. Harikasın. Güzel, temiz. Şimdi Blue'yu alalım. Kartınızı fuzuli atmayın. Kartınızı bekletin. Şapkanızı bekletin. Fuzuli atmayın. Düz vuruş yapın adamlara biraz. Ondan sonra ulti kart yedirme olayını yapabilirsiniz. Tekleyemeyeceğinizi düşündüğünüz adamlara öyle yapın. Job'um da bittiği için benim şu an yakmam çalışıyor. Oy çaldırıyordum. Kilitledim. Tamam yattı o güzel. Şu an mesela direkt ulti kart yedirme olayını yapabilirim. Çünkü job bitti. Şu an çok rahat teklerim. Kırılgan hero'ları teklerim. Güzelce pusacaksın. Burası free. Burada devamlayacağım. Böyle lane'leri boş gördüğünüz zaman hemen gidin. Hiç beklemeyin. Çok hızlı dönüyorsunuz. Bak gördün mü abi? Hem minyonu hem ormanı aldım. Bir farm daha alacağım. Gelen giden yok. Ses almıyorum. Çu pusmuş oraya. Tamam sen neyim Çu? Geldim. Zıplat onu. Zıplatsaydı teklemiştim.
Güzel. Hemen redimizi de alalım. Farm durumumuz iyi ama yeni ADC'nin farmı da çok iyi. Yeni ADC bana iki tane vurabilir. Belki de bir tane de vurabilir. Çünkü kader saati almak istemiyorum bu maç. O yüzden HP'm biraz az olacaktır ama full AP hasar gideceğim. Sona doğru Zhonya alabilirim. Çok güzel oynadı orayı. Devam edebiliriz. Geldim. Ultiyi verdim. Patlasın onlar. Ultileri gitsin. Tamam. Güzel ulti badan. Çok iyi. Ulti kilitledi. Atmayacağım şapkayı.
攻撃スキルを持ってるぜ。
Turtle buff vardı üzerimde. Devam. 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 Ultiyi verdim ona. Güzel. Şapkam bitti. Ah be. Dönüyordu şapkam. Ben niye hasarım yetmedi? Benim 1900 gold'um var. Ben item almamışım abi. Büyüt şunu. Ben item almamışım ya. Yakma ver. Benim hasarım orada çok çıkması lazımdı. Hasarını çok iyi bildiğim için kahramanı şaşırdım. Ben de item almamışım. Muhabbete daldım. Hiç dikkat etmedim. Hiç dikkat etmedim ya. Yoksa o çar beni kesemezdi. Ben onu bir kartla tekleyebilirim. O kadar kırılgan bir çar o da.
かっこいい僕だからこそ。
Muhabbete daldık. Normalde otomatik önermesi lazımdı. Herhalde bug'da kaldı. Bir şey oldu ya da ben yanlış bir şey önerdim. Neyse sıkıntı değil. Hemen toparlarız zaten. Çok hızlı dönüyoruz. O turtle'ı hanemize katarsak güzel olacak ama. Geldim oraya. Geliyorum. Şu ormanı da boş geçmeyelim.
かっこいい僕 だからこそ。
Lord oldu ya.
綺麗な魔法に 似合うんだろう。
Yok kimse, tamam. Kartlarınızı böyle çimlere atın. Kart sayacı, orman iteminin orada kart sayacı çıkarsa verdim ultiyi ona. Ölmeyecek ama. Kart sayacı çıkarsa arkadaşlar anlayın ki o çimde birisi var.
かっこいい僕だからこそ。
Şu minyonu temizleyeceğim.
魔法に似合うんだろう。
Onlar da bizim minyonu temizlediler. Geldim. Çok güzel. Erittik orayı, çok iyi. Temiz. Lord alabiliriz. Gel abi. Smite yok ama bende. Belirteyim şöyle. 4 kişi şöyle alırız muhtemelen. Ama X-Borg hayatta sanırım. Gelip buraya yılanlayıp bir ulti atarsa çalabilir. Bak bak çakala bak, bekliyor orada.
僕の攻撃を避けられるかな。
Güzel. Yakma da bitti. Parlayan asa güzel. Orada bir blue var gözüküyor. Görüş verdim minyondan ama buna pusacağım. Bana akıllı asa lazım, ver. Buraya gelen olur. %100 gelen olur. Buraya gelmeyecek adam yok yani. O değil, o değil. O gelmesin. Sen gel, gel, gel. Güzel kart yedirdim de kalkanını açtım. Kartla girebilirim. Gir. Çok güzel.
Biliyorum abi, hasarını çok iyi bildiğim için. Devam. Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha. Güzel. Hasarını çok iyi bildiğim için kahramanın o kadar maç attım. Verdim ona da ultiyi.
綺麗な魔法に似合うんだろう。
Güzel. Onu da kesmişler. Döndüm şapkaya geri. Oynadığınız kahramanın öncelikle hasarını çok iyi bilin arkadaşlar. Hasarını çok iyi bilin. Güçlü zayıf yönlerini çok iyi bilin. Tekleyip tekleyemeyeceğinizi bilin. Buna bir ulti atarsam kalkanını kırarım. Base'e giremezse tek yedi. Ah be, son anda attı kendini. Base'de bile ölürdü yani. Duvardan da geçemedik. Okey. Okey. Peki. Hamlamış mıyız yoksa? Gerçi bir duvardan geçemedik. Şimdi oyun böyle late'e kal zaman şu duvardan atlayıp birilerine tek atacaksınız abi böyle. Önüme tank geldi ama o tek yemeyecek. Sürekli bu duvarın gerisinde oynayacaksınız. O duvardan sürekli atlayıp şapkanızı duvarın diğer tarafında bırakıp akıllı asa da bitti, ver bana şunu, kar sopasını. Bu duvardan atlayıp tek atacaksınız abi sürekli. Bir önünüze çıkan birine vuracaksınız. Kırılgan bir çara denk getirebilirsiniz. Tek atacaksınız. Geri çıkacaksınız. Ama şapkaya dikkat, güzel kollayın. Geldim. Tank çıkıyor önüme. Xborg'la tank önde oynuyor. Otomatik onları atıyorum o yüzden. Benim biraz arkadakilerini yılanlamam lazım da çok arkada oynuyor onlar da. Faşa çok arkada duruyor. Faşayı kesmeye çalışırsam ölürüm. Şöyle biraz görüşümü kaybetsin o. Aslında var ya, Atlas önüme düşse Atlas'ı bile teklerim ben. Biraz canını alsalar. Şuradan arkaya yılanlasam. Faşayı görüyorum. Xborg'a gitti bu sefer de. Oh! Çok az can. Minyonu alıyoruz da. ADC'nin farmı iyi ya karşı. Bunu teklemem lazım benim. Önümden bir çıksalar. Beni bekliyorlar. Şapkayı bir kere kötü bıraksam direkt öleceğim. Bunu bir teklemem lazım benim. Vurun şuna bir tane. Tek yedi, o öldü. Çok güzel. İşte budur. Önden çıkarttık onu. Şimdi devam ki rahat. Geldim. Smite attım ona. Güzel. Dördü de ölmüş. Bu da ölecek. Hop. 10 numara. Vur abi kuleye.
Bu kadar abi. Harley yani bildiğiniz atom karınca. Boyutu büyük, işlevi küçük. Yok yok, pardon, öyle değildi. Boyutu küçük, işlevi büyük bir çar. Bir kahraman. Yani çok hızlı oynayabilirsiniz. Hızlı oynayıp hızlı gankler her zaman kill çıkartır. Harita hakimiyeti, harita takibi kill çıkartır. Kolay kolay düşmezseniz kırılgan bir çar. Ama çimlere dikkat edeceksiniz. Çimlerde siz pusacaksınız vesaire, ince ayrıntıları var. Biraz pratik lazım. 11-1-7 oynamışız. Bir kere zaten boş bölüş attık. Takım çok güzel oynadı. Övdüm onları da. Yani kısa bir oyunda bu şekilde arkadaşlar Harley. Ne kadar damage atmışız? %35 80k. Hiç beklemediğiniz hasarı atar. Öyle bir çar. Çünkü saniyelik hasarı var. Tekliyor direkt. Öyle söyleyeyim. Bir de ben şu maç geçmişini göstereceğim. Badank kasıyordum. Bir maç vardı. Tam videoluktu. Ama MS vardı. Nerede o maç? Bugün bayağı badank oynadım ben ya. Bedenk Reis atacaktım da yarına kaldı muhtemelen. 13-1-10 oynadığım maç olması lazım. Aynen. Bu maç tam videoluktu. Çok güzel maçtı da. Maalesef MS vardı. Videoyu kapattım. Sonrasında her şey çok güzel gelişmişti. Ama yarına kısmet. Arkadaşlar bu şekilde video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.